Herkese merhabalar. Bugün Tonguç Akademi'de üçgen çizimini anlatacağız. Tonguç.
Efendim hocam.
Hiç üçgen çizdin mi evladım?
Hocam ben şimdiye kadar kestane çizdim, üçgen çizdim. Bir hocam bu hani kışın patlatırken kesiyoruz ya hocam üzerlerini.
Kestane nasıl çizdin evladım?
Böyle şey e, sobanın üstüne koyuyoruz veyahut da hayır, hayır, kestanenin üstüne çizgi attım hocam.
Ha. Ha, kestaneyi mi çizdirdin? Kestane.
Böylece daha şey lezzetli oluyor.
Ha, tamam.
Bunun tadı dışarı çıkıyor hocam.
E canım bak, üçgen çizelim şimdi. Bırak saçmalamayı da. Şimdi bak Tonguç'um, bir üçgende üç tane kenar vardır. Bak, üç kenar görebiliyor musun?
Bakayım hocam. Evet doğru.
bir, iki, üç. üç tane de açı vardır. Görebiliyor musun Tonguç'um?
Evet görüyorum hocam.
Harikasın. Görebildiğin için çok şanslısın, biliyor musun?
Gidebilir miyim hocam artık?
Hayır evladım, sakin ol. A B eşittir dört santimetre demiş ya. O zaman bu kenarın dört santimetre olduğunu görebiliyoruz değil mi Tonguç?
Evet zaten yazıyor. Doğru.
B C de altı demiş. O zaman burada altı santimetre değil mi?
Aa dört altı sekiz üçgeni.
Süpersin Tonguç. Şimdi ne alakası var dört altı sekiz? C açısı da kırk derece değil mi? O zaman burası da kırk derece. Tonguç, bu üçgen çizilebilir mi, çizilemez mi anlamaya çalışacağız. Eğer bize bunu vermeseydi, sadece şunu verseydi bu üçgen çizilir miydi sence?
Hocam solda çizilmiş halini gösterdiniz.
Ne bileyim değil mi? Ne bileyim.
Çizilmiş halini gösterdiniz. Yani çizilir derim ben.
Yani bakalım nasıl çizilebiliyor. Bak, üçgen çizmek için neleri bilmek gerekli biliyor musun Tonguç'um? Üçgen çizmek için bir kere ya üç tane kenarı bilmemiz gerekiyor.
Üç tane kenar.
üç tane kenarını bilirsek bir üçgenin bütün üç, bu şekilde bütün üçgenleri çizebiliriz.
Ha üç, üç tane kenarın neyini bilmemiz gerekiyor hocam?
Yani mesela üçgenin üç kenarı var ya, üç kenarın uzunluklarını bilirsek bu üçgeni, bu üçgeni çizebiliriz.
Evet. Ha tamam uzunluklarını anladım. Tamam.
Aynı zamanda iki kenarı ve bir açıyı bilirsek, iki kenar uzunluğunu ve bir açıyı bilirsek de çizebiliriz.
Ha. O zaman az öncekini çizebilirdik.
Evet, evet ama göre onda bir cinlik var. Veya bir kenarda yetebilir ama o zaman da iki açı bilmemiz gerekir.
Anladım. Mutlaka birinden birinden iki tane olacak yani.
Peki ne olmazsa, ne olursa olmaz, ne olursa üçgen çizilmez?
Kalem olmazsa üçgen çizilmez hocam.
Hayır evladım, üç açı çizilemez Tonguç'um. Üç açısını verirse bize bu üçgeni çizemeyiz.
Ha.
Anlaştık mı?
Anladım hocam. Anlaştık hocam.
O zaman kenar uzunluğuna bakalım. Kenar uzunluğuyla nasıl çiziliyor bir bakalım. Şimdi Tonguç bak, A B, B C, A C demiş. Üçgenin uzunlukları demiş.
Hepsi var hocam işte.
Şimdi hepsi var ya, nasıl çizeceğiz bunu? Şimdi bunu çizmek için bize ne lazım biliyor musun Tonguç'um?
Cetvel.
E, cetvel lazım. Çok güzel. Çünkü uzunluk ölçmek için cetvele ihtiyacımız var değil mi?
Mantıklı.
Bir de Tonguç'cum ne alaka?
Mezura.
<laughs> Pergele ihtiyacımız var Tonguç'cum.
Pergele ne gerek var hocam?
Bak pergele ne gerek var? Şimdi, şimdi A B kenarını bir çizelim. A B kenarı kaç santimetreymiş?
sekiz santim.
sekiz santimetreyi bak burada sıfırdan başlıyorum Tonguç. Kaça kadar geliyorum?
sekize kadar.
sekiz santimetreye kadar geliyorum. Sıfırdan sekize kadar geldim. O zaman hemen A B kenarını çizdim, tamam mı Tonguç?
Çizdim hocam.
O zaman buraya A dedim, buraya B dedim, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Şimdi e, A B kenarını bulduktan sonra burası sekiz santimetreydi ya.
Evet hocam.
Sonrasında pergelimi B C kenarı kadar açıp, yani on iki santimetre kadar açıp buradan şuraya kadar açıyorum, tamam mı Tonguç?
Evet.
on iki santimetreye kadar açtım. Sonrasında B C olduğu için B'nin üzerine koyuyorum. Pergelin iğnesini bak koydum.
Evet, evet.
İğnesini koyduktan sonra Tonguç böyle bir halka çizdim. Pergelle böyle bir halka çizdim.
Allah Allah.
Bak şimdi bir işe yarayacak mı göreceksin. Çok daha fazla abartmaya gerek yok.
Hocam bir tane de on iki santimlik çizgi çizdi, bir tane de altı santimlik çizgi gibi niye birleştirmediniz ki onları birbiriyle?
Evladım hangi açıda geldiğini bilmiyorsun ki. Yani şurada da on iki çizersin, şöyle de on iki çizersin, şöyle de on iki çizersin. İşte biz onun açısını keşfetmeye çalışıyoruz aslında.
Ha. Tam bir işsizlik hocam.
Ya birazcık zor, birazcık karışık biliyorum. A C dediğim altı santimetre ya. Hemen pergelimi bu sefer A C kadar yani altı santimetre kadar açıyorum. Bak burası altı santimetre ya. altı santimetre kadar açtım mı? Bak sıfırdan altıya.
Evet.
Ondan sonra A C olduğu için A'nın üzerine koyuyorum Tonguç.
Evet hocam.
Ondan sonra şöyle çiziyorum Tonguç. Bak kaydırım.
Çok güzel bir üçgen oldu hocam şu anda. Güzel çizdik.
Ha, üçgen değil evladım, ne alakası var? <laughs> Evet, halkalarla alakasız bir şey gibi gözüküyor.
Hocam ne bileyim yani. <laughs> Gün batımı oldu hocam.
Hayır Tonguç. İşte yaptık aslında.
Çok güzel bir gü-
Neden biliyor musun? Bunların kesiştiği nokta C noktası Tonguç.
Hayda.
Ya ya şimdi artık birleştirebilirim. Nasıl birleştiriyorum? Bununla bunu birleştiriyorum. A C'yi buldum.
Evet.
Kaç santimetre? altı santimetre. Bununla bunu birleştiriyorum. B C'yi buldum. Kaç santimetre?
on iki santim.
on iki santimetre.
Çok güzel oldu hocam. Ben ilk başta gün batımı resmi çiziyorsunuz. Böyle kuşlar falan koyacaksınız zannetmiştim.
Hayır evladım, pergelle uğraşıyoruz. Bak Tonguç, burada yaptığım şey A B'yi böyle çizdikten sonra ya ben buraya da koyardım, buraya da koyardım, buraya da koyardım. C'yi her yere koyabilirim.
Doğru. Sonuçta bu bilim.
Nereye koyabileceğini bulduk.
Doğru hocam. Bilim bu.
Anlaştık mı?
Doğru, bu bir bilim.
Anlaştık mı nasıl çizildiğini?
Anlaşılıyor. Biraz zor gibiydi ama siz öğretince çok iyi anladım hocam.
Şimdi aferin evladım, yalakalık yapma. Şimdi e, eğer iki kenar bir açı verildiyse burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Verilen açı verilen iki kenarın arasında olmalı. Yoksa çizilemez. Arasında olmalı. Peki bunu çizmek için ne lazım bize? Her zamanki gibi uzunlukları bildiğimiz için cetvel lazım Tonguç.
Cetvelsiz olmuyor hocam bu.
Cetvelsiz olmuyor. Bir de açıyı bildiğimiz için bu sefer açı ölçer lazım.
Açı ölçer ne hocam? Benim hiç olmadı öyle bir şey.
Hani gönye dediğimiz zımbırtı var ya.
Oo, o
Göstereceğim şimdi sana ne olduğunu. Şimdi Tonguç'um bak A B on iki santimetre hemen alıyorum.
tövbe, nasıl yani?
A B on iki santimetrelik bir şey çiziyorum bak. on iki santimetre sıfırdan on ikiye kadar çizdim mi Tonguç? Buraya A diyorum, buraya B diyorum, buraya on iki santimetre dedim. Anlaştık mı?
Anladım. Hocam şu gönyenin parantezini kapatabilir misiniz?
Gönye çok ya değil mi? Ben de öyle unuturum son şeyleri.
Sağlık olsun hocam, önemli değil.
Tonguç'um bak B C on dört santimetreymiş. Ama B açısını biliyoruz bak. B açısı kaç dereceymiş? altmış derece.
altmış.
Gönye dediğimiz şey şu şekil. Böyle yuvarlak.
Ha, veriyorlar.
Görüyor musun?
Onu cetvelin yanında verirler mi hocam hep böyle?
Tabii yo vermezler. Sen ayrıca alırsın. Bu komple bir şey olduğu için. Şimdi bak gönyenin tam ortası B noktasına gelecek şekilde koyuyorsun.
Hı hı.
Sonra altmış derece yapıyorsun. Bak burada yazıyor sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Şurası.
Evet hocam.
Bu altmış derecenin oraya bir çentik koyuyorsun. Sonra B C on dört santimetreydi ya. Buradan on dört santimetrelik bir çizgi çiziyorum. Bak Tonguç.
Evet.
on dört santimetrelik ama buradaki noktadan geçecek şekilde. Çünkü açıyı biliyoruz.
Evet.
Hop böyle bir şey çizdim. Burası on dört santimetre ve şu açıda demin ölçmüştük, hatırlıyor musun?
Evet.
altmış derece.
Evet hocam.
E o zaman B bunu bulduysak e bunu da biliyoruz artık.
Bunları birleştireceğiz.
E C noktası. Ondan sonra bunları birleştiriyorum ve üçgenimizi çizmiş olduk.
Harika.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Ama bak eğer bu açı B açısı değil de C açısı olsaydı, verilseydi bize, verilseydi bu üçgen çizilemezdi. Tamam mı?
Ha. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz hocam? Hani A B yazıyor, B C yazıyor.
Ha.
O iki tane B harfi var. O B harfinin olduğu açı olacak yani.
Heh, şu ikisinin bu açı olması gerekiyor.
Anladım hocam.
Vay be, ne kıyak zekaya sahipsin. Aferin.
Hocam sayenizde körle yatan şaşı kalkar hocam.
<laughs> Ne demek istiyorsun?
Sizle yattım, şaşı kalktım.
Evladım saçmalama. İki açı bir kenarla diyoruz. Bak Tonguç'um. İki açı bir kenarla da şunu bileceğiz. İki açı bir kenar her türlü çizilir. Çünkü bak üçgenin iç açıları toplamı kaç derece?
üç yüz altmış derece hocam.
Yuh Tonguç, yüz seksen derece.
Ha pardon, yüz seksen inmişti doğru.
Evladım <laughs> inmişti evet. altmış yetmiş toplam yüz otuz. Diğer açısı da o zaman kaç derecedir?
elli.
elli derecedir. Harika. Şimdi biz bunu biliyoruz. O zaman A C kenarı eşittir on beş santimetre demiş. Şimdi bize ne lazım? Hemen tekrar yazalım. Bir kere kenar uzunluğunu bildiğimiz için cetvel şart. Her zamanki gibi.
Cetvel ben hep cebimde taşıyorum hocam bugünden sonra.
Saçma evladım. Bir de açıyı, açıyı bildiğimiz için açı ölçer şart. Açı ölçerin diğer adı neydi Tonguç?
E, gö, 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 ha, bir küfürlü bir şey gibi zannet değil.
Gönye. Aferin.
Gönye evet.
Şimdi A C'yi çiziyorum Tonguç. Kaç santimetreydi? on beş santimetrelik bir çizgi çizdim mi? O zaman buraya A dedim, buraya C dedim, buraya on beş santimetre diyorum. Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
Şimdi A açısı kaç dereceydi? altmış dereceydi. Hemen A noktasının gönyerin tam ortasını koyuyorum. Sonra altmış dereceyi görüyorum bak. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Şuraya bir çentik koydum, tamam mı?
Tamam hocam.
Aynı şeyi e, C açısını biliyorum ya elli derece.
Evet.
Hemen buraya noktasını koyuyorum. Buradan sayıyorum. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli. Bunu birleştiriyorum.
Evet.
Şimdi bunu birleştirdim ya, artık şuradan şuraya, şuradan da şuraya bir çizgi çizmem gerekiyor. Ondan sonra bunları uzatıyorum Tonguç'um. Hop.
Hı hı.
Sonra bunu da uzatıyorum. Hop. Nerede birleştiler? B noktası Tonguç.
B noktası.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Nasıl çizileceğini öğrettim sana herhalde. O zaman e, tonguç akademi nokta com'a mutlaka ücretsiz bir şekilde üye ol.
Evet hocam. Hocam her tarafa Tonguç Akademi yazmışsınız.
Evet evet ya birazcık öyle olmuş. Birazcık çok yoğun bir sayfa olmuş.
Güzel oldu. Evet.
Ama mutlaka ücretsiz ol. Bütün videolar daha kategorize bir şekilde orada.
Rahatlıkla izleyebilir miyim hocam oradan?
Düzenli evlat. Tabii rahatlıkla ve düzenli burada, merak etme.
Tamamdır hocam.
Ödülü soruyu yap, cevapları gönder bakalım evladım.
Hemen hocam.